Merhaba sevgili öğrencilerim. Sesimizle ilgili hecelerimizi okumayı öğrendik. Şimdi sesimizle ilgili hecelerimizi diğer ses ve hecelerle birleştirip kelimelerimizi okuyacağız. Kelimelerimizi de bir araya getirip cümlemizi okuyacağız. Başlayalım. Hız, hız, şah, şah, sa, ha, saha, ha, ta, hata, hindi, hindi, nohut, nohut, ha, zi, ne, hazine, hem, şi, re, hemşire, ah, ta, pot, ahtapot, ıh, la, mur, ıhlamur. Şimdi cümlemizi okuyalım. Hasan, Hasan, mühendis, mühendis, oldu, oldu.